Takkayla başladık canlarım. Video hoş geldiniz canlarım. Bugün Gültekin'le fresh hesabı başlıyoruz. E, şu an sıfır bin sıfır lose. E, gümüş ligindeyiz herhalde. Oralardayız. Tam bilmiyorum. Elo'lar biraz dengesiz oluyor buralarda. Bronz, demir her şey aynı oyunda olabiliyor. Oyunun en düşük yerlerindeyiz. E, Cumartesi günü e, saat on bir buçukta yayına başladık. Aynı zamanda e, bu hesabı kasacağız. Kaç maç atacağız, ne yapacağız, e, sabahtan akşama nereye geleceğiz? Bunları işleyeceğiz Gültekin'le. Gültekin lol yanımda. Kata. Nickimi?
Demek.
Aleykümselama. Abi artık bu Riot I D muhabbetini istediğin nick'i alabiliyor musun? Sonunda bir sıfır sıfır yedi koydum. Yani canoski nickini yüz kişi alabilirmiş artık. Bana bayağı saçma geldi. Ama yapacak bir şey yok herhalde. Ben çok beğenmedim bu Riot I D olayının yanındaki sayı ne önemi var. Herkes farklı bir şey yapıyor falan filan. Neyse canlar, durum bu.
Abi late.
Aha. Şaka yapacak herhalde o.
<chuckles> Ha.
Oğlum.
Ha.
<laughs> Bu what the fuck.
<laughs> Öldü. Aha çekemedi.
<laughs> Oğlum muhteşemsin ya.
<laughs>
Bu Elo'nun adamının uğraştığı şeyler beni bitiriyor ya. Adam neyin peşinde kanka? Oyunu nasıl kazanmak istiyor? Yani kazanmak istemiyor bence de. Eğlenmek istiyor abi. Gerçekten eğlenmek istiyor. Böyle adamların daha fazla seviyorum. <laughs> Hayır. Gelip hook deniyor ya. Çok yazık. <laughs> Vallahi güzel oldu.
Eğlendim.
Canlar, bu hesabı güzel güzel kasacağız. Maçlar biraz tryhard. Hızlı hızlı oynayacağız. Hızlı bitirmeye çalışacağız. Ee, ilk beş videoyu kayda alacağım. İşte beşte beş attık, hangi lig başladık ya da ilk maçımızda nereye başladık gibi bir şey yapmayı düşünüyorum. İlk beş videodan sonrası da çok kayda almam. Bazı maçlarda tekrarlarını izleriz, üzerine konuşuruz gibi yapmayı düşünüyorum. Çünkü çok video çıkıyor fresh hesaplarda. Yani toplasan kırk elli maç oynanacak hiç yoktan Master'a, bilmiyorum tam.
Adam öldü.
E yani her videoda atamam. Çok yer kaplar. Ve adam quit mi attı? Ne oldu Gültekin ilk maçtan?
Evet abi. <laughs>
Oy oğlum çok iyi lan. Muhteşem içerik çıktı şu an YouTube'a. Ah be, keşke gelmeseydi.
Aha geldi ya.
dört ve beş maç taşımak diye güzel bir içerik olacaktı ama adam geldi abi, yapacak bir şey yok. Pikler çok rezil. Yani şampiyonlar böyle Kyle, Mile rezalet. Ama eğlenceli olacak böyle maçlar. Seviyorum. Bu aralarda bayağıdır da oynamıyorum. Kostümü var adamın ya. Adamın Omega timi Timo'su var. Görünmez olup bekleyecek mi acaba? Flash attı. <laughs> Kyle'ın umurunda bile değil. Belki Timo'yu kestiğimi bile fark etmemiş olabilir yani. Oğlum bu hero'ların oyuncusu gerçekten benim böyle başladığım dönemdeki şey gibi. üç level oyuncuları gibi. Böyle bir dengesizlik var.
Abi Varus da geliyor oraya, haberin olsun.
Oğlum senin gelmen lazım. Nasıl Varus geliyor?
Abi Katarina oynuyoruz.
Oğlum geçen videoda yok. Katarina gezer sağ sol bilmem ne falan demiştin.
Abi bir de şey diyorum ondan önce. Karşısında Vayne olsa bile kaybediyor diyordum. Geliyorum.
Gel ya, flash'ı yok.
Tipe bak tipe bak. Benim de aim yok abi.
Vallahi çok fayda sağladın Gültekin'im, adamsın ya.
<chuckles>
<laughs> Gerçek de o ya. Bunun yasaklanması lazım arkadaşlar. Al sana vision atayım şuraya. Oğlum şu Dünya Atlası diye bir item var ya, Metin iki oynayanlar bilir. Demircinin mektubuna benziyor abi. Daekbo görevindeki demircinin mektubuna benziyor. Böyle bota bir gank lazım. Ama vision olabilir burada. Çocuklar da full H P niyeyse. Aha çok iyi oldu bu. Vallahi çok iyi oldu. Helal lan, dodge atmaya çalışıyorlar yani. Normalde bu seviyelerde dodge olmuyordu. Dümdüz yürüme vardı. Ama dodge atmaya çalışıyorlar. Helal olsun abi. Uzun zaman sonra düşük elo görmek garip geliyor. Değil mi? Ya buraların da keyfi başka kanka ya. Gerçekten bak Diamond'da, Zümrüt'te boş uğraş uğraşacağına Silver'da oyun oyna. O kadar mutlu insanlar göreceksin ki. Yani oyun kaygısı olarak. Muhteşem abi. Önce Liandry mi yoksa yeni item mi daha? Kesinlikle yeni item.
Geldim abi.
<laughs> Ee? Oy, oğlum Kayle'ın ultiyi gördün mü?
<chuckles> Beklemiyordum.
Helal lan sana Kyle. Oğlum bu eloda bile bak. Elin Kyle'ı, normalde Kyle'lar lane'den çıkmaz, ucube laning oynar, dayak yer bilmem ne. Adam yürüdü kanka. Yürüdü. Helal lan sana. V P Kyle yazalım. Adamlar gerçekten daha iyi oynuyor. Bu elolardaki oyuncuların kafa yapısını daha iyi buluyorum bir Diamond oyuncuya göre. Sağlıklı, flame atmıyor. Ee, karakterin ne yaptığını biliyor ve item bilgisi var. Mesela adam az sonra aklın sonu ya da X'in falan alacak. İzle. T R'de almıyorlar ama. Baksana attığı flash'a. Bak size bir şey diyeyim mi? Bu elodaki adamlar oyunu bilen, uzun yıllardır genelde bu eloda duran insanlar.
Anladım.
Çok maç atamadığı için arada eğlenmeye gelen insanlar. Olayı anladın mı? Çok maç atıp lig kasan adamlar Diamond, Diamond, onlar leş. Bunların potansiyeli onlardan daha fazla. Abi benim kuzen iki yüz maç atıp yeni bronzda kalıyor. Abi iki yüz maç atıp bronzda kalıyorsa şeyleri farklı yapıyor. <laughs> Şeyleri farklı yapıyor. Çok yayıncı izlediği için de kesinlikle abi. Yüksek elo birisini izlemek, yani görerek, rol modeli alarak öğreniyorsun sonuçta. Ne yaptığını görüyorsun. Gibi gibi. Oğlum bunu deyince aklıma hep aynı örnekler geliyor ama benim bir şey neydi ya? Editörüm vardı Melih.
YouTube'da Karthus videoları editliyordu. YouTube'daki ilk videolar benim. Çocuk videoları editleyerek Karthus öğrendi arkadaşlar. Bakıyor sürekli clear'ımı öğreniyor. Q'ları attığım yeri görüyor. Bilmem ne, öyle Karthus öğrendi mesela. Sen, sen çok garip bir adamsın ya.
Abi ulti bassana. Tamam abi basma.
Aha, Teemo. Oy, flash atıyor lan. <laughs> Allah kahretsin ya. <laughs> Allah kahretsin. Adam ultimi bozmak için flash attı kanka. Atamadı. Bozamadı da. Lee Sin mekanik. Abi. Bak arkadaşlar tekrar diyorum, adamları küçümsemeyin. Adam en azından biliyor bunu. Challenger iki bin. <laughs> Adam en azından bunu biliyor ve bunun için bir şeyler yapıyor. Ona odaklanmanız lazım. Eskiden LoL'de rakip takıma honor verme işi vardı. Rakip takıma honor verme işi iyiydi. Eskiden rakibe bile honor verebilen oyuncular vardı. O dereceydi oyuncu kalitesi. Şimdi kendi takım arkadaşımıza honor vermiyoruz sinirli olduğumuz için.
<chuckles> Vermem tabii.
Vermem tabii. <laughs> Yani ona dönüştü oyuncu.
<laughs>
Abi sence Talon limit serisinde kesinlikle uygun bir char arkadaşlar. Dediğim gibi yani gezen, sağa sola atan char'ların hepsi zaten başlı başına. Talon da early game'de olsun, mid game'de olsun oyunu değiştiren şampiyonlardan. Ben fazla küçümsedim buraları.
<chuckles> Abi Blitzcrank kim amına koyayım?
Oğlum.
<chuckles>
E adamlar beni kesti Gültekin. E bunlar?
Abi yine de iyi ilerledin gibi.
Kes şunu kes. Oğlum bot lane niye bir şey yapmadı?
Aa canı olmuş lan bunun.
E dedik sana.
Öldüm ki.
Oğlum çok iyi oynuyor lan Caitlyn. bin dört yüz gold verdik adama.
<chuckles>
Gültekin bu arada.
Kaybetsek falan böyle bir şeyler olsa çok komik olmaz mı?
Oğlum. Adam iki bin gold aldı. iki bin gold'la item alıyorsun.
Şu an alıyor bu arada. Ebedi yüksek ihtimal kılıcı satacak. Ebedi'yi alacak. İzle bak.
Bizden Fed gelecek şimdi.
Abi baksana. <chuckles> Geldim.
Harbiden ebediyi bitirmiş, şaka demiştik ama. Ciddi bitirmiş yani.
Abi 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 bana gel abi.
Abi bana gel.
Abi herkes exhaust atıyor birbirine.
Helal. Ölen yine biz olduk. Gültekin tuşlara bastı, kill aldı. Abi saçların için ayrıca bir şey kullanıyor musun? Saç uzatırken ne tavsiye edersin?
Ya ben saçımı üçe vurup uzattım her zaman. Hani üçe vurup uzatmak güzel oluyor. Ekstra tavsiye. Saçın orta hal, hali var böyle altıncı ayda, yedinci, sekizinci ay. Yani kişinin saç uzamasına göre değişir ama. Ne toplayabiliyorsun, ne şekil verebiliyorsun. Orada bandana kullanıyordum. Şöyle. Böyle ip gibi bir şey takıyordum. Ya o bayağı işime gelmişti. Rahatlık açısından. Ya taç biraz rahatsız ediyor. Taç değil de la- lastik bir şey ya. Nike'da, Adidas'ta, Decathlon'da oluyor. Hadi.
Seninle uçuyormuş.
Hadi Gültekin lol. Penta Gültekin lol. Helal lan sana.
Kuleden it aldım ya.
<laughs>
Hareket edeyim.
Tekin orada ölürsen kapat bilgisayarı direkt. Kapat bilgisayarı.
Çok vurdu ya. Neyse.
Bilgisayarı kapat. Bunu nasıl keseceğiz? E, ölmedi.
<laughs>
Mejai'yi aldım diye ölmedi arkadaşlar bu arada. Allah'ın belası Mejai'yi. Caitlyn Faker olası tuttu Faker'ın şey Caitlyn'in. Orada Teemo var lan o zaman. Aa, Teemo'yu bekliyor Gültekin. Aa.
Aa kesti. <laughs>
Oğlum adam iki dakikadır orada Teemo'yu bekliyor lan. Bak adam all chat'ten yazı yazarken kesiyorum ben de bunu. <laughs>
Sen ne çal abi, geliyorum ben.
Aha Lee Sin. Oğlum Lee Sin değişmiş şey değil mi? Çok çirkin olmuş bu arada Lee Sin. Ya. Tak. Oğlum W basıyor lan adam. Lee Sin yüz elli gold verdi. Asist parası verdi adam. Ne bak kanka, koy C S oynasın ya. Hala kazanmaya çalışıyor. Peki gel şunları kes.
E atayım. Oh.
Oğlum. Tamam. Tamam. Sensin. Sensin yani. İki Smurf diyor. Aynı takımda diyor.
Allah Allah.
Doğuyuz çünkü. <laughs>
<laughs>
Abi şöyle hadi be. Çek beni. Adamsın.
Tabii herkes flash attı da.
Haydi Gültekin. Haydi Gültekin.
Maksimum bu abi. Skillim yok çünkü.
Abi taşındın mı? Henüz değil.
Oo!
Oğlum neye vuruyor bu adam arkadaşlar?
<laughs>
Smurf geldi. Smurf Gaming.
Abi karşıda Smurf.
<laughs>
<laughs>
Bronzera'da kata mı güçlü, Bronzera'da Kars mı güçlü sence?
Kartuş.
Doğru dedin.
Abi şuna baksana, yamulttu adam beni.
Abi.
<chuckles> Kaybediyoruz abi.
<laughs> Kaybediyoruz abi.
<laughs>
Ya diğer üç tane insan yok. Onları anladım da. Sende ekstra bir başarısızlık var bence Gültekin. Ben sana diyeyim.
Abi yok, tek yiyorum.
Hı?
Tek yiyorum. Dandayım bitsin halledeceğim.
Lan nasıl tek yiyorsun? Benim itemler tek yemelik. Senin item nasıl tek yiyebilirsin sen? Tek yiyorum diyor.
Abi sen sakin olsana.
Oğlum Caitlyn her... Caitlyn full item bu arada Gültekin şu anda.
<laughs>
Adam tüm itemleri satın almış. Vay be Gültekin ne kadar güzel oynadın.
Abi elime sağlık bence.
Vay be Gültekin ne kadar iyi oynadın.
<chuckles>
<laughs> Allah kahretsin.
Maçı kazandık mesela, sen çok iyi oynadın değil mi abi?
Evet.
<laughs>
on beş beş on dokuz iki yüz elli dört. dört asistim var Gültekin.
Abi adam olana çok bence.
Canlar G G. Goy goyuyla, şakasıyla, eğlencesiyle ilk maçımızı kazandık. Çok da erken bitebilirdi. Ama biraz da eğlenelim dedik. Elleri ısıttık bir yandan da. Caitlyn de tek atıyordu. <laughs> Anlamadığım şekilde. Gold Caitlyn e, harbi dayak attı birkaç tur bize. İlk maçımızı kazandık. Nereden başlayacağız? Ben de bilmiyorum.
Bronz bir diyorum ben.
Bronz mu?
Ben bronz bir diyorum.
Vallahi inan bilmiyorum. Bu sistemde hiç yeni hesap kasmadım. Fresh hesap.
<laughs>
Ve bronz bir başladık arkadaşlar. Gayet <laughs> bir maç sonra gümüş oluyoruz. Bronzdan nasıl çıkılır isimli videoya geçebiliriz.
<laughs>